Ee, sevgili izleyicilerimiz, e, rahmetli Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazicioğlu'nun vefatından sonra onun dava arkadaşlarından en yakında bulunan kişi, kişilerden birisi, isimlerden birisi Mahir Damatlar'dı. E, Mahir e, Damatlar Muhsin Yazicioğlu'nun vefatından sonra e, Taceddin Dergahı'nın e, yakınında e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin inşa edip tarihi Ankara evleri olarak e, yaptığı hamam önünde e, Gönüllerde Birlik Vakfı adıyla e, bir yer e, aldılar. Buraya e, Muhsin Yazicioğlu e, rahmetlinin e, kullandığı eşyalar, özel eşyalar, e, masa ve benzeri gibi e, eşyaları da alarak e, burada e, rahmetli Muhsin Yazicioğlu'na çok yakın komşu bir e, vakıf olarak da rahmetlinin e, hayatını, duruşunu, siyasi görüşlerini topluma anlatma, yaşatma hususunda gayretler gösteriyorlar. Ülkücü Hareket'in on iki Eylül öncesi de önemli bir isim olan Mahir Damatlar, e, Gönüllerde Birlik Vakfı'nın başkanı. Sayın Başkanım, e, yirmi beş Mart önemli bir gündü. Rahmetli helikopteri düşmüştü. otuz birinde defnedildi.
Evet.
E, bugün de ayın yirmi yedisi. E, hüzünlü bir hafta. Bu hafta Ankara'ya gelenlerin ilk uğrak yerlerinden birisi rahmetli Muhsin Yazicioğlu'nun kabrini, mezarını ziyaret edip Fatiha okumakla başlıyorlar. Neler söyleyeceksiniz? Aradan bu kadar zaman geçti.
Evet, e, şimdi tabii öncelikle on üç sene oldu. Bu on üç sene içerisinde e, bazen acılar e, zaman geçtikçe azalır. Bizim hasretliğimiz azalmadı. E, kavuşacağımız günü bekliyoruz. Bir gün inşallah e, iyi yerlerde karşılaşacağız, kavuşacağız birbirimize. Biz onun beklentisi içerisindeyiz ama bu arada da rahmetli Muhsin Başkan'ın e, fikirlerini, düşüncelerini ve hayatını e, daha genç nesillere anlatarak günümüzde bir rol model, yani bir takım gençlerimiz sinemalarda filan seyrettikleri belki de olumsuz rol modellere e, kapılmasınlar. E, bu milletin özünden gelen, içinden gelen, o milletin bütün değerlerini e, kendi nezdinde toplayan e, Muhsin Başkan'ın, yani Türklük anlayışıyla, İslam anlayışıyla örnek bir şahsiyet olarak Bunu gençlerimizin önüne koyarak e, güzel bir rol model oluşturalım. Hem de onun inandığı davasını anlatalım. Yani Muhsin Yazıcıoğlu'nun Türklük anlayışı ırka dayalı değildi. Kana dayalı değildi. Anneye babalıya dayalı değildi. O bir kültür milliyetçisiydi. Ta Orta Asya'nın e, steplerinden çıkıp Viyana kapılarına kadar e, gelen e, milletimizin yollarda karşılaştıkları, kaynaştıkları e, çeşitli milletlerle meczolup onların e, kültürleriyle de yoğrularak bir medeniyet kuran, en son örneği Osmanlı, öncesinde Selçuklu gibi ta başından beri hiçbirini de zincirin hiçbir halkasını inkar etmeden ama e, Selahaddin Eyyubi'yi kendisinden kabul eden, Mehmet Akif Ersoy'u kendisinden kabul eden bir milli anlayışı e, ortaya koyarak bütünleştirici, birleştirici e, bir görüşü vardı milliyetçilikle ilgili. E, yine İslam anlayışında da elbette Allah Resulü hepimizin e, ebedi lideridir. O ebedi liderin e, emir ve yasaklarına, onun hayat nizamına uygun bir hayat sürmeye çalışırdı. Ve kendisini de e, o e, peygamberi de ko- beni kocattı denilen ayet e, sizin efendime söyleyeyim e, em, emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti Muhsin Başkan'ın neredeyse hayat düsturu, düsturuydu.
Hud suresinin
Yine Resulullah Efendimizin buyruğu sizin en hayırlınız insanlara faydalı olanınızdır. Ve hayata bakışı da buydu. Faydalı olmak ve emrolunduğu gibi dosdoğru olmak. Yani iyi bir kul olmak Allah'a, iyi bir ümmet olmak Resulullah'a. Bu ikisi olduğu zaman ve buna inananlar bizim kardeşimizdir. Yeterli midir? Elbette bir vatan anlayışımız vardı. Vatan bölünmez bir bütündür. Ama bizim sınırlarımız Edirne'de başlayıp Kars'ta bitmedi. Bizim sınırlarımızın bütün o mazlum coğrafya, gönül coğrafyamızı kuşatacak kadar bir e, vatan anlayışı vardı. E, bayrak dendiği zaman bu Alın içerisinde, bu al bayrağımızın alnının içerisinde Muhsin Başkan'ın da kanı var, benim de kanım var. Muhsin Başkan'ın ve benim de dedelerimin de kanı var. Sizlerin de dedelerinin de kanı var. Sizin de kanınız var. Biz bu bayrağa baktığımız zaman kırmızı beyaz bir şey görmüyoruz. O allığında derin bir e, maneviyatı görüyoruz. Yıldızını ayrı seviyoruz, hilalini ayrı seviyoruz ve diyoruz ki dünyanın en güzel bayrağı. Muhsin Başkan'ın bayrağa bakışı buydu. Vatana bakışı buydu. Yani diyelim ki e, Adıyaman veya Urfa veya e, Mardin, Diyarbakır, buralar insanlık tarihinin başladığı dünyanın en kadim e, yerleşim merkezleri ki bugün de onu görüyoruz. on üç bin yıllık medeniyetler çıkar, çıkıyor. Biz böyle bir coğrafyadaki bütün bu medeniyetleri, üst üste medeniyetlerin hepsini emanetçisi olarak bekleyen bir vebali taşıyoruz. Onun için de bu coğrafyada illaki bizim güçlü olmamız lazım. Muhsin Başkan bunu savunurdu. İllaki bizim güçlü olmamız lazım. Burada e, insanlık tarihinin iki tane atası vardır. Biri Adem Aleyhisselam, birisi Nuh Aleyhisselam. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi Allahu Alem ya Cudi Dağı'na vurmuştur, ya Ağrı Dağı'na, ya Süphan Dağı'na.
Yani Nemrut Dağı.
Oralarda bir, yani burada başlamış. İnsanlık tarihi yeniden burada başlamış. Allah bu coğrafyayı bize nasip etmiş. Kıyamete kadar da bunu taşımanın bir tek şartı var. Güçlü olacaksın, birlik beraberlik içerisinde olacaksın. Hep bunu savunurdu. Onun için de derdi ki, Kürt'le Türk kardeştir. Bütün bu coğrafyada yaşayan insanlarımız bizi kimse bölemeyecektir. Biz bir halının desenleri gibiyiz, bir kilimin desenleri gibiyiz. Böyle olursak güzel oluruz demiştir. Buna inanmıştır. Bunun e, bu inançla e, Muhsin Başkan yatakta mı ölmeliydi? Elbette bir dağın zirvesinde öldü. Allah rahmet eylesin. E, bize şu gururu yaşatıyor. Biz diyoruz ki, Zeynel Abidin olarak, Mahir olarak diyoruz ki, o bizim arkadaşımızdı. O bizim dostumuzdu. E, çocuklar diyor ki o bizim amcamızdı. Ötekisi diyor ki o bizim abimizdi. Öteki diyor ki o bizim liderimizdi. Herkes kendinden bir şey buluyor. Yani ölümüyle bile bir gururu bize yaşatıyor. Biz onunla dostuz, arkadaşız dediğimiz zaman birçok kapı açılıyor, referans oluyor. Şunu da söyleyip bitiriyorum.
Ankara dendiği zaman akla Hacı Bayram Veli Hazretleri gelir. Buranın padişahı, buranın komutanı, buranın patronu, buranın başkanı, buranın en büyük, en saygın insanı Hacı Bayram Veli Hazretleri'dir.
Hacı Bayram.
Hacı Bayram Veli Hazretleri yirmi dört saat ziyaretçi olur.
Evet.
Ve enteresandır, toplumun her kesiminden ziyaret gelir. Bazı türbelere bazı cemaatlerin veya tarikatların mensupları gelir.
Evet.
Hacı Bayram Veli Hazretlerine ve Halid bin Ziyad Eyüp Sultan Hazretlerine toplumun her kesiminden gelir İstanbul'daki.
Herkes gelir. Evet.
Muhsin Başkan'a da yirmi dört saat toplumun her kesiminden, yani tesettürlü, tesettürsüz, sosyetik, ehli tarik, solcu, sağcı, Alevi, Sünni, Kürt, Türkmen, yani toplumun her kesiminden gelir ziyaret ederler.
Ziyaretçi gelir. Evet. Evet. Solcu, sağcı hepsi gelir. Evet.
Bunun tesadüfi olduğuna inanmıyorum. Bunun Muhsin Başkan'ın yaptığı şeylerden bazı şeylerin Allah'ın çok hoşuna gittiğini ve Cenab-ı Allah'ın meleklerini görevlendirerek insanların kalplerine bu sevgi ilhamını verdiğini, daha doğrusu Muhsin Başkan'ın Allah'ın sevgili bir kulu olduğunun işareti olarak görüyorum bunu.
Evet. Hissediyorsun.
Herkese nasip olmaz bu kadar Yasinler, Fatihalar. Ee, biz de bu gururu yaşıyoruz ve onun e, iyi bir arkadaşlıktan öte, biz onunla iyi bir arkadaşlığı onu anlatmaktan öte, o buna inanırdı, buna inanırdı diye özellikle genç nesillere e, model tip olarak Muhsin Başkan'ı e, göstermeye çalışıyoruz. Allah razı olsun. Zahmet ettiniz, buralara kadar geldiniz. Bizim zaten kırk yıllık bir dostluğumuz da var. Hem de hatıralarımızı paylaşmış olduk. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Teşekkür ederiz.